Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 11 Haziran 2025 Kürdistan Özgürlük Hareketi'nden yeni açıklamalar var biliyorsunuz. Kürdistan İşçi Partisi 12 Mayıs'ta 12. kongresini yaptığını açıklamıştı. Ondan sonrasını çok konuştuğumuz için bu konuya fazladan tekrara girmeden sürecin şu anda ne aşamada olduğunu, Kürt tarafının ne düşündüğünü ve sahadaki durumun ne olduğunu aktarmaya çalışacağız. Dün akşam Medya Haber TV'de çok önemli bir program yayınlandı ve burada Helin Ümit, kendisi ki eskiden PKK Kürdistan İşçi Partisi feshedilmeden evvel Yürütme Komitesi üyesiydi, Yürütme Kurulu üyesiydi. Ve dün akşam Medya Haber TV'de arkadaşımız gazeteci Ersin Çakson'un sorularını cevaplandırdı ve birçok konuya ilişkin bu yayında sorulara cevap verdi ve ben fazla yorum katmadan Helin Ümit'in söylediklerinin özetini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle tabii ki sürecin arka planı ve kongre kararlarına ilişkin konuştu. Helin Ümit dedi ki, Helin Ümit'in açıklamasına göre, verdiği yanıtlara göre Kürdistan İşçi Partisi 12. Kongresi çok tarihi bir eşik olmuş. Hareketin 52 yıllık tarihi içinde bu kongre örgütsel dönüşümün ilan edildiği bir nokta. Yani sadece işte Türkiye ile müzakereler şu bu falan değil, dönüşümün ilan edildiği bir nokta ve dedi ki Kürdistan İşçi Partisi örgütsel varlığına son verdi, stratejisini değiştirdi ve Türkiye'ye yönelik silahlı mücadeleyi sonlandırdı. Bunu zaten kongrenin kararlarında da okumuştuk. Bu açıklama Kürdistan İşçi Partisi'nin geçmişteki klasik savaş yöntemlerini bırakıp siyasal çözüm arayışına yöneldiğini bir kez daha ortaya koyuyor. Ancak bu kesin bir silah bırakma durumu aşaması değil, silahlı mücadele durmuş ama silahları bırakma mekanizması devletin atacağı adımlara bağlı. Bu silahlı mücadeleyi sonlandırma ve mücadele tarzında stratejik dönüşüm anlamına geliyor. Peki devlet silah bırakma mevzusu içinde bir mekanizma oluşturur, demokratik ve yasal adımları atar mı? Bunu da zaten yayının içerisinde cevaplandırdı. Şimdi Helin Ümit'in bu yayında, bahsettiğim yayında arkadaşlar sıkça vurguladığı bir konu vardı. Bu büyük adıma devletin hiçbir somut yanıt vermemesi. Yani süreç karşılıksız mı yürüyor, karşılıksız mı kaldı? Kürdistan İşçi Partisi tarafından tek taraflı olarak ilan edilen ateşkes 1 Mart'tan itibaren ve 12. Kongrede silahlı mücadeleyi durdurma kararına karşılık gelmediği gibi Operasyonlar da şu anda devam ediyor. Sahada eskisi gibi olmasa saldırılar var. Ve Helin Ümit işte burada çok çarpıcı bir cümle kullandı. Dedi ki Türk ordusu savaşta ısrar ediyor. Bu ordu siyasetten bağımsız değil. Bu saldırılar siyasi iradenin tutumudur. Yani sahada saldırıları, operasyonları yapan ordudur. Ama bu saldırılar dedi ki siyasi iradenin, yani AKP'nin tutumudur. Yani Helin Ümit'e göre şu anda çözüm, barış, işte silahsız dönemin önündeki en büyük engel devletin bu süreci sahiplenmemesi, iktidarın bu süreci sahiplenmemesi ve hala güvenlik politikalarında ısrar etmesidir. Peki bu noktada şimdi Kürdistan İşçi Partisi karar aldı. Tamam. Bu noktada silah bırakma durumu ne olacak? Bunun şartları ne olacak? Yani Kürt tarafı ne diyor? Kandil, Kürdistan Özgürlük Hareketi. Yani Kürdistan İşçi Partisi tamamen silah bırakır mı? Helin Ümit'in bu soruya yanıtı çok net. Evet, bırakabilir ama bunun şartları var diyor. Ve bu şartlar hem siyasi hem de toplumsal düzeyde 3 şartı formüle edebiliriz. Bir, Kürt halkın lideri Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü sağlanmalı ve kendisi bu süreci koordine edebilmeli, yürütebilmeli. Yani sadece fiziki özgürlüğü değil, aynı zamanda siyasi bir lider olarak süreci yürütmeli. İki, Kürt kimliği anayasal güvenceye alınmalı. Üç, mecliste Kürt sorununu ele alacak bir komisyon kurulmalı. Şimdi Helin Ümit diyor ki silah bırakma tartışması olacaksa bunu önderliğimiz bizimle birlikte yürütmeli. Cümle tam olarak bu. Bu cümle Kürdistan İşçi Partisi'nin çözüm sürecine müzakereyle yaklaşmak istediğini bir kez daha gösteriyor ve Öcalan tabii ki bu sürecin merkezinde. Şimdi bu tartışmaların devamında mecliste komisyon ve siyasi blokaj konusu da var. Helin Ümit'e göre mecliste bu konuda tarihsel bir meclis bu konuda tarihsel bir sorumlulukla karşı karşıya ve şu ana kadar bu sorumluluk yerine getirilmedi. Kimi tartışmalar olmakla beraber ama bu sorumluluklar yerine getirilmedi ve diyor ki, Helin Ümit'in cümlesini aktarıyorum. Bahçeli bile komisyon kurulsun dedi ama hala kurulmadı. Neden? Çünkü AKP içindeki savaş yanlısı kanat süreci sabote ediyor. AKP içindeki savaş yanlısı kanat süreci sabote ediyor dedi. Ve komisyon önerisi tabii ki çok net. Üstelik DEM Parti, Gelecek Partisi, DEVA, hatta CHP bile takip etmişsinizdir. Bu komisyonu destekliyor. Ancak iktidarın bu desteği fiiliyata geçirmediği, yani eyleme geçirmediği ifade ediliyor, ifade etmek gerekir. Ve burada tabii ki Öcalan'ın rolüne tekrardan dikkat çekti Helin Ümit. Barış sürecinde Öcalan'ın rolünü sembolik değil, yönetsel olarak gördüklerini belirtiyor ve bugünkü en büyük sorunlardan biri de İmralı'daki sistem.
Helin Ümit diyor ki biz Önder Apo bu süreci yürütmeli diyoruz ama halen İmralı sistemi görüşmeleri engelliyor. Her şey iki dudağın arasında, bu kabul edilemez. Yani iki dudak denilen işte Ankara'da heyetler İmralı'ya gidecek mi gitmeyecek mi onu kastediyor. Bu sadece tabii ki bir özgürlük talebi değil, sürecin yönetimi açısından bir ön koşul olarak sunuluyor. Bunu da bu şekilde yorumlamak gerekir ve Kürt halkının onuru ve kimliği. Şimdi Medya Haber TV'deki programda Helin Ümit'in yaptığı değerlendirmelere göre Kürt halkı bugün kimlik, onur ve siyasal bilinç kazandıysa bu Kürdistan İşçi Partisi sayesinde oldu. Zaten Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan da kongreye sunduğu perspektiflerde bunu kapsamlı bir şekilde değerlendirmişti. Helin Ümit de diyor ki Kürtler birbirinin yüzüne bakabiliyorsa bu Kürdistan İşçi Partisi'nin yürüttüğü onur savaşı sayesindedir. Bu yüzden teslimiyet dili asla kabul edilemez. Ve tabii ki bu cümleyle Kürdistan İşçi Partisi'nin sıradan bir siyasi yapı olmadığını, halkın ruhunu taşıyan bir hareket olarak konumlandığını ifade ediyor. Ve şunu da hatırlatmak lazım ki çünkü şu anda medya savunma alanlarında Zap'ta, Metina bu gibi bölgelerde halen işte teslim olun bildirileri şu bu falan dandik böyle 40-50 yıldır yapılan uygulamada olan yöntemler deneniyor. Helin Ümit de buna cevaben bu cümleyi kullandı ve muhalefetin rolü, özellikle ana muhalefet CHP'nin rolüne ilişkinde, muhalefet bloğuna ilişkinde ciddi eleştirileri vardı, tespitleri vardı Helin Ümit'in. Özellikle CHP'ye yönelik diyor ki CHP tarihsel bir dönemde rolünü oynamadı, demokratikleşme kavgası yürütmedi. Bugün gelinen noktada süreçten AKP çıkar sağlamak istiyor ama CHP bile sürece mesafeli. Yani ancak Özgür Özel'in tabii yaptığı açıklamalar negatif değil, değerli dedi. Yani CHP içindeki demokratik eğilimlere alan açmak gerekiyor açıkçası. Yani Kürt hareketi bunu yapmaya çalışıyor ama CHP'nin içerisinde ciddi bir kesimde bu sürecin önünde çok ciddi bir blokaj oluşturuyor. Tabii ki şu anda takip ediyorsanız biliyorsunuz, etmiyorsanız da etmenize gerek yok aslında. Türk medyası, bildiğimiz Türk medyası yani böyle çirkef bir dil kullanıyor. Medyanın dili, o da bir çeşit kavramsal blokaj yani. Nasıl ki işte sürece, çözüme, barışa karşı olan siyasi kesimler, devlet içerisindeki çeşitli kesimler varsa, savaş lobileri, silah lobileri varsa bunun bir de medya ayağı var. Medya bunu nasıl yapıyor? Çeşitli kavramlarla süreci bloke ediyor. Helin Ümit'e göre süreci sabote eden unsurlardan biri de medyanın bu dili. Ve diyor ki medya ağzını yıkamalı, terör, hain gibi kavramlarla barış süreci kurulamaz, kavramlar zihniyeti belirler diyor. Yani yeni bir barış süreci isteniyorsa önce kamuoyunun dili değişmeli, medya terörsüz Türkiye gibi başlıklardan vazgeçmeli ve temiz bir dil kullanmalı. Yeni anayasa konusu da önemli. Helin Ümit burada 1921 anayasasına bakılmalı dedi. Kürt kimliği o dönemde yok sayılmamıştı. Bugün de ortak bir anayasa için geçmişe birlikte bakmak zorundayız dedi. Yani hedef sadece teknik bir anayasa değil, Kürtlerin ve tüm halkların kimliğini tanıyan bir zihniyet değişimi. Sadece işte çeşitli yasaların değişmesi değil. Ve burada arkadaşlar tabii Helin Ümit'e göre bazı medya ve siyaset çevreleri, biraz önce biraz değindik, süreci sabote etmeye çalışıyor adeta. Özellikle Kürdistan İşçi Partisi'nin kararlarını başarısızlık gibi gösteren yorumlara tepki gösterdi. Dedi ki biz silahı bırakmadık çünkü yenildik diye değil, başka bir aşamaya geçtik. Ama bazıları bunu çarpıtıyor. Ama ayrıca sürecin teslimiyet olarak yorumlanmasının büyük bir cehalet veya kötü niyet olduğunu da belirtti. Şimdi dedi ki ben yayına gelmeden evvel genç bir kadın gerillalara sordum. Silahı bırakır mısınız? Onlar da yanıt vermiş. Önderliğimizin özgürlüğü sağlanmadan silah bırakmayız. Meclis komisyon kurulmalı. Kimliğimiz tanınmalı. Bu yani diyelim ki gerillada işte ve tabandaki kararlılığın göstergesi ve eğilimini olarak aktarmak, yorumlamak anlamına geliyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak Helin Ümit'in şu sözleriyle yayını kapatalım. Dedi ki Önder Apo'nun fikirleri daha yeni yürüyüşüne başladı. Bu hareket dünyayı değiştirecek güce sahip demokratik sosyalizm çağrısı budur dedi. Ve tabii ki yayının tümü medya haber sitesinde ve yazılı ve görüntülü hali Fırat Haber sitesinde var. Fırat Haber Ajansı sitesinde var. Eğer okumadıysanız, izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Ve son olarak da tabii ki gördüğümüz üzere, yani bu yayında da gördüğümüz üzere Kürdistan İşçi Partisi'nin silahlı mücadeleyi sonlandırdığını zaten açıklamıştı. Ancak devlet tarafından karşılık gelmediği gibi siyasi ve askeri blokaj devam ediyor. Öcalan'ın rolü, meclisin sorumluluğu ve kamuoyunun, medyanın dili bu sürecin 3 belirleyici faktörü olacaktır. Bu yayınımızda dediğim gibi Helin Ümit'in sözlerini doğrudan kendisinden alıntı yaparak aktardık. Siz de görüşlerinizi altta yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.